Rüyada tren görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir? Yapılan rüya yorumları rüyada görülen trenin hayra ve iyiliğe yorulabileceğini ifade etmektedir. Ancak bazı durumlarda rüyada tren görmek kötülüğü ve şerri ifade eder. Tren genel olarak bir yolculuğu simgelemektedir. Eskilerden bu yana rüyada görülen tren ya bir yolculuğa çıkılacağını ya da uzaktan gelen bir misafiri çağrıştırmaktadır. Ancak rüyada tren görmek rüyanın yorumlanmasına göre çeşitli anlamlar içerebilmektedir.
Rüya tabiri,
Rüyada görülen tren genel olarak kişinin inancının tam olmasına, amel
rüya yorumu, rüyada gördüklerinizin hepsi rüyalarınız,
defterinin iyi olmasına ve ahirette rahat ve mutlu bir yaşam süreceğine işarettir.
rüyalarınız ve siz.
Tren görmek yine kişinin dünya hayatını rahat bir şekilde yaşayacağına, bu şekilde mutlu ve huzurlu bir yaşantısının olacağına işarettir.
Rüyalar gerçek midir? Görülen her rüyanın
Rüyada görülen tren aynı zamanda komşular arasında huzura, iyi dostluklara ve ikili ilişkilerde yaşanacak olumlu gelişmeleri ifade etmektedir.
rüya tabiri.
Ancak bazı rüya yorumcularının treni hayra yormadığını söylememiz gerekmektedir. Bazı yorumculara göre rüyada görülen tren yoldan çıkmış bir sapığı ifade etmektedir.
Görmüş olduğunuz rüyaların cevapları.
Bu sapığın siz de dahil olmak üzere, yani öyle bir anlatıyor ki siz de dahil olmak üzere pek çok kişiye zarar verecek doğru yoldan çıkması için elinden geleni yapacağını anlamına gelmektedir. Bu durumda kişilerin dikkatli olarak yakın çevresindekilere dahi temkinli yaklaşması gerekmektedir. Aynı zamanda bazı yorumcular rüyada görülen trenin yanlış davranışlar yapan bir kimseye delalet olacağını belirtir.
Rüyalarınızı bize yazın, cevaplayalım.
Ayrıca rüya yorumcuları bu kişinin itaatsizlik yaparak çevresindekilere çeşitli zarar verebileceğini de belirtmişlerdir.
Rüya tabirleri. Görmüş olduğunuz rüyaları.
Rüyada tren görmek tabiri ve yorumunu yaptık. Bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.